Çok değerli halkım, bugün bugün size daha önce hiç yapılmamış bir konuşma yapacağım.
Ne diyor bu ya?
Bugün sizlere bana ve partime neden oy vermemeniz gerektiğini açıklayacağım.
Sakın yapma.
Yapmış bile.
Bana oy vermemelisiniz çünkü ben sandığınız gibi iyi bir insan değilim. Sizlerin duygularıyla oynadım. Yalan söylemekten hiç çekinmedim. Kutsal değerlerinizi adeta sömürdüm. Bir yerde söylediğim şeyi başka bir yerde tam tersini söyledim. Ama bir şekilde kendimi size sevdirdim. İçinizden biri gibi gördünüz beni ve bana koşulsuz inandınız. Ama yanıldınız. Peki bu durumda suçlu kim? Ben söyleyeyim, sizsiniz. Evet evet sizsiniz. Doğru olanı arayıp bulmak ve ona inanmak yerine inandığı şeyi doğrulamaya çalışan sizsiniz. Ne zamanki sorgulayacak zahmet ve cesareti göstereceksiniz, işte bu ülke o zaman güzelleşecek. Hoşça kalın.